Bir numara gitme. Bir numara gitme.
Bir numara ölüme gidiyor.
Babaları gelsin. Kurşun 2,5 milyondur. Gidere gider.
Anlamı yok hiçbirinin ya da anlam veremedik hiçbirimiz. Ha?
Ya da
Birimiz hepimiz, hepimiz biriz. Kirliyiz ama kir değiliz. Bütün yaşantın yalan olur eminim. En temizi de kanım olabiliyor. Umutların yalan olabiliyor. Bak bakalım kim kime geliyor. Geliyor mu sesim? Beni duyuyorsun değil mi? İçmekten deli olacağım deli.
Gelsin dediğine göre sen temizleyeceksin. <laughs>
Hallederiz ya. Tek bir silah bulalım.
Atlayan var mı gördünüz mü?
Aa yele.
Oyunum oluşsa.
Yok. Yok. Bakmadım ben ya.
Kar 98 ister misin?
Yok.
Kimse yok ya, boş.
Ben çift silah oynayacağım burada.
Kar 98 isteyeni atabilirim.
Ha adam var yukarıda.
Bir işaretlesene ne taraf.
Ha sıkıyor ya kardeşim, görüyor musun? Gideyim bakayım ben.
Beklesene sonra.
Hiç olmaz ya. Büyük ihtimal bottur bunlar. Olmayabilir. Gözüküp geleceğim. Yeleğim de yokmuş ya.
Geleyim mi abi benden?
Sen gel.
Hadi gidelim. Gidelim.
Hadi gidelim.
Hı hı.
O zaman ben dur şu arabayla geliyorum ben direkt. İşaretler misiniz tam olarak neredeler? Ha şu evlerin burada.
Aldık ki.
Düşman öldü.
Daha var sağ tarafta.
Marked a location.
Evin içinde mi?
Evet.
Ha evet. Evet evet burada.
Silahım yok hala benim.
M762 var burada, alacağız.
Alırım.
Ben almıştım. Ama gel.
Tamam sıkıntı yok. Yok yok sıkıntı yok.
Gel gel.
Hayır. Ekip.
Form up on me. On me.
Diyorum.
Ha evet. Ya bir ezdirmiyorsunuz adamı ya. Keyifle ezdirmiyorsunuz adamı ya.
Lan bukta kaldım. Ha.
Yeni görmedim aslında.
İleride adamlar var.
Aha. Aha.
Gel. Aa karşıda karşıda karşıda. Beni vurur ha. Kaçtım.
Yok. Açsana kapıyı ya.
Marked a location. Marked a location.
Bitti mi?
Bekle.
Onu bitirdim.
Tam karşıdan sıkıyorlar, gördünüz mü? SV 230.
Tamam, gördüm gördüm gördüm. Sola gel. Ha. Bana bir 3x lazım. 3x olan var mı?
Yok.
4x atabilirim.
4 var ya.
6'ya 3. 6'ya 3 yap, 6 atayım.
Olur. Bir dakika.
Eve gir. Düşman görüldü.
Neredesin Hatice?
Arkadayım.
Gördüm.
Neredeler ya?
Siz şimdi beni görün.
Bence burada bekleyelim. Diğer alanda onlar bizim üstümüze gelecek.
Dikkat edin bak, dikkat edin. Kimse bayılmasın.
Marked a location.
Bir numara gitme.
Bir numara ölüme gidiyor.
Ya da öldürmeyin.
Marked a location. Location.
Ben gidiyorum onunla ya.
Aa, orada bir tane daha var. Sanki.
Adam işte.
Marked a location.
Helal olsun. İnsan Karadenizli oldu.
Bir kişi de var sanki.
Marked a location.
Evet bir kişi daha var abi.
Leşimi çaldılar ya.
Hangi cihazdan oynuyorsun abi sen?
iPhone X. Arkalamanın anlamı kalmadı şu an. Neyse.
Dikkat et.
Ağaç altında ya. Yere yatmış bak, ağaç altında vurursan. Ben öldüm de.
Ondan kimse nerede? O evde de bir tane var.
Marked a location.
Hamza.
İki mi kalmış?
Sinem,
Efendim? Aldın mı kardeşim?
buraya bir 10
Koy kanka oraya koy.
Aa, o da alana.
dakika önce biri geldi mi?
Olacak.
Şunu şu çarşaflar şunlar olmayacak.
He. Tek olacak.
İkinci bölüye komple söktü.
Niye?